İmam Şafii şöyle buyurdu. İnnel farza hahuna bimanel icabi. Farz kelimesi burada ne manasındaymış? İcap manasındadır. Vacip olma manasındadır diyor. Neyle sabittir bu? Bi karineti tadiyetihi bi ala. Buradaki kelimenin yani farz kelimesinin farz kelimesinin ala harfi ceriyle müteaddi olması karinesiyle beraber İmam-ı Şafii sabittir diyor. Ve atfun bu aynı zamanda atıftır arkadaşlar. Atıftır. Ma meleket eymanuhum kelimesi atıftır. Ala ezvacihim üzerine atıftır. Ama burada şu anlaşılmaz ha. Ayet-i kerimesinde kat alimna ma farazna aleyhim. Biz erkeklere hanımları alırlarken bir mehir takdir ettik diyor ya. Ve ma meleket eymanuhum. Hanım cariyeler alırken de bir mehir takdir ettik değil. Bu anlaşılmasın. Cariye çünkü mehirsiz de. Mehir verilmez ona. Öyle bir şey anlamayın. Oraya atıftır diyor ama öyle bir şey akla gelmesin. Ve atfu ma meleket eymanuhum kelimesinin atıf yapılması ala ezvacihim üzerinedir. Ee, nerede ibare? Niye? Leennel bahra çünkü mehir la yukadderu takdir olunmaz. Fi hakki ma meleket eymanuhum sağ ellerinin malik, malik olduğu cariyeler hakkında mehir çünkü takdir olunmaz. O zaman feyekunul muradu murat olur bihi bunun ile nedir olur o zaman? Buradaki kast o zaman neymiş? En nafakate vel kisvete. Nafaka ve kisvedir. Nafaka o günlük ihtiyaçlarını gidermesi, tamam mı? Maddi ihtiyaçlarını gidermesi, kisve kılık kıyafeti. Nafakanın altına arkadaşlar ev giriyor, tamam mı? Evin elektriği, suyu, doğalgaz faturası, kendi yiyeceği, içeceği hepsi giriyor. Evin ihtiyaçları giriyor. Bir de kisve deyince kılık kıyafeti girmiş oluyor. Nafaka deyince sadece paradır değil. Yani ev ve evin iaşesi için gerekli olan her şey.
Telefon,
E bugün evet telefonda şey ihtiyaç.
iPhone müstesnadır.
Yok o kadar değil. Vay ne yaptın ya? Kimse karısına iPhone almak zorunda değil yani öyle bir şey yok. Var mı İsmail abi öyle bir şey var mı?
Ne hocam?
iPhone almak zorunda mı kimse karısını?
on, on T L hocam.
Altın alıyor hocam. O, o daha pahalı.
on T L.
Altın düğünde alıyorsunuz. Ama iPhone almak diye bir şey yoktur.
Şimdikiler herhalde mihir olarak telefon isteyebilir ha.
Evet. Yani telefon, doğru, telefon.
Şimdikiler diyor mihir olarak telefon isteyebilir.
Aa, aklıma geldi hocam. Bir tane böyle bir dur dur abi. Dur.